Şimdi sizin sorununuz nedir arkadaşlar?
Şimdi Sayın Başkanım, bizim sorunumuz öncelikle su. Köyümüzün en büyük derdi su. İkinci, aşağı yukarı 3 aydan beri suyumuz yok.
Ne zamandan beri suyunuz yok? Neden bunu yetkililere bildirmediniz?
Yetkililere bildiriyoruz. Durmadan sondaj 3 tane kuyumuz açıldı. Üçünden birisinden su çıktı, randımansı tuzlu. Birinde, ikisinden de suyumuz çıkmadı.
Pekala hayvanlarınız yok mu sizin? Bu hayvanlar neyle?
Hayvanlar hep taşıma suyundandık.
Sular hastalık taşıyorsa bunun analizini yaptırdınız mı?
Kesinlikle yapılmadı. Yapılmadı.
Pekala o hayvandan sütü satıyorsunuz.
Satıyoruz.
Pekala bu halkın sağlığından oynanmıyor mu bu?
Oynan ama yetkililer ilgilenen de pek yok yani.
Anlaşıldı.
Kimse ilgilenmiyor yani.
Yani sorun büyük burada.
Sorun büyük, sorun çok büyük.
Suları yok da bir de yolları ne durumda?
Yol da yok.
Yol
Yollarımız
Yolu yapıyorlar, 2 ayda patlıyor yol.
için ne diyor? Bir niye patlıyor?
yapılmıyor.
Biz diyoruz kalitesiz yapılıyor.
Kalitesiz mi yapıyorlar?
Soruyoruz yetkililere, bizim il genellerimize falan. Yok. Bu kadar para çıktı. Bu parayla bu kadar oluyor.
He, ne kadar şeyse o kadar şey mi oluyor?
He.
Evet.
Ha, bu kadar, bu kadar paraya böyle bu parayla bu kadar oluyor.
Paraya kadar yol yapılıyor. Evet.
He.
Böyle diyorlar.